Selamlar. Bu sene yine bir salgın dönemindeyiz. İnfluenza bir ay gecikmeli olarak tekrar geldi. Bildiğiniz gibi influenza A virüsü domuz gribi olarak da bilinen bir viral hastalık. Çocuklarda da çok sık görülür. Özellikle toplu yaşam merkezlerinde çocukların birbirine bulaşıyla hızlıca salgın haline gelebilen bir viral hastalık türü influenza. Önce bir kuru öksürük, burun akıntısı, hemen arkasından gelen yüksek ateş, baş ağrısı, bütün vücutta ağrı, halsizlik, yataktan kalkamama, eklem ağrılarıyla birlikte görülen ve ne mutlu ki tedavisi olan bir bulaşıcı hastalık. Lütfen bu semptomlar ortaya çıkarsa çocuk doktorunuza başvurunuz. Testi yapılmalı, tanısı konmalı ve tedavisi verilmelidir. Hastalık bulaştığı andan itibaren ilk bir gün içerisinde ve semptomlar ortaya çıktıktan sonra bir hafta içerisinde bulaştırıcıdır. Lütfen çocuğunuzda influenza bulguları varsa doktorunuza başvurunuz ve okula göndermeyiniz.